Merhabalar, size bugün Protherm Panther cihazın kullanımını anlatacağım. Bu cihazın kullanımı ile alakalı birçok tüketici sorun yaşadığını biliyoruz. Size ufaktan nasıl kullanılması gerektiğini izah edeceğim. Şimdi kalorifer modunu kışın aktif etmek için mod tuşuna basılı tutuyoruz. Bu şekilde mod tuşuyla geçiş yapıyoruz. Şu anda kalorifer kapalı demek. Bastık, kaloriferler devrede. Okeylemek için tekrar basıyoruz. Sıcak su konumu, sıcak su yanıp sönüyor. Sıcak suyu da devreye soktuk şu anda. Tekrar basıyoruz. Bu sıfır olacak. Bu da sıfır olacak. Bu şekilde aktif ediyoruz. Cihaz birazdan çalışmaya başlayacak. Cihazda ekranda arıza kodu vesaire verdiğinde reset tuşuna basacağız. Cihazın içindeki su basıncını görmek içinse basılı tutup şurasına şu an sıfır nokta dokuz bar şuradan su veriyoruz cihaza. Bakın verdikçe çoğalıyor. Basıncı bu şekilde yükseltiyoruz. İdeal bir nokta beş, bir nokta altı seviyesi ideal bir seviye. Bu şekilde cihazın kullanım videosu böyledir. otuz iki diyor. Basılı tutuyoruz. Yanıp sönerken sadece ayar yapıyoruz cihazın üstünde. Bakın şu an petek konumu yanıp sönüyor. Peteğin derecesini yükseltiyorum. elli altı derece aldım. Sıcak suyun derecesini yükseltiyorum. Bunun ideali kırk kırk beş arasıdır. Bunu da kapattım, bunu da kapattım. Cihaz bu şekilde devreye giriyor ve çalışıyor. Ateşleme oldu şu anda.